Selamun aleyküm kuş camiası. Evet arkadaşlar, enteresan bir yerdeyiz. Vallahi kuşlar alacağız da. Arkadaş öyle bir anahtar sistemi yapmış ki de. Anasını sikim, kafam karıştı. Şuna bak. Bir. Vallahi bir kuş alacağız da. Bu ne kadar kilit kurban oldu. Üç. Alacağız arkadaşlar bu kuşları. Dört. Kurban oldu. Beş. Beş tane arkadaşlar. Daha var. Altı. Kurban olduğum bu ne? Ziraat Bankası'nın şeyi mi? Ne var bunda bu kadar değerli ne var? Yedi. Sekiz. Ay maşallah. Dokuz. Dokuz evet arkadaşlar. Dokuz tane kuşlarımız burada. Cevherler burada arkadaşlar. Bak bu kadar kuş var burada. Burada cevher var. Ver kardeşim yavruları bana. Ver kardeşim. Evet arkadaşlar şöyle göster. At kardeş onları. At o yana arkadaşlar, at içine. At kardeşim, alan iyi kuş alsın. Güle güle beslen. Şöyle yakının kafalarını göster kuşların. Evet yavrulara bakın arkadaşlar, at. Ana babalar burada arkadaşlar. Fazla kuşumuz yok. Nerede bir tanesi? Aa burada. Evet arkadaşlar fazla kuşumuz yok. Bir yavru daha. Altı kuşumuz var damızlık. Yavruların hepsini aldık arkadaşlar. Yanlış anlamayın yani bak. Ne zahmetlerinden alıyoruz. Kendimizi ne kadar on tane kilit açtık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Akşam dokuz buçukta Çıta Metin Yazın YouTube kanalına abone olun. Nerede, ne zaman, ne gelir, ne gider belli olmaz. Ana babalar burada arkadaşlar. Aldığımız kuşların Allah'a emanetsiniz.